Gülersem video biter çek.
Gülmeme challenge.
Gülmeme challenge. Lan o evladı nerede kaldı gülmeme challenge?
Bu biraz kaba oldu dostum.
Gülmeme challenge. Gülmeme challenge. Gülmeme.
Gülersen video biter çek. Gülersen video biter çek. <laughs>
Gülersen video biter çek.
Evet, ölmüş bir seriyi diriltmenin vakti geldi. Biliyorsunuz Gülersen video biter uzun süredir gelmiyordu. Çok uzun süredir, aşırı uzun süredir. Fena ve artık onu yeniden doğurmanın vakti geldi. Şimdi öncelikle neden gelmiyordu Gülersen video biter? Çünkü ilk başta Instagram'dan alıyordum, D M'den. İşte bana gönderemeyenler oldu. Bozul, D M'i bozulanlar oldu. Bana ulaşmıyordu falan filan. Çoğu kıyafetleri olmayan siyahi beyefendiler gönderiyordu. Bir de yani ayırt edemezsin yani. Benim onu ayırt etmem için videoyu sonuna dek izlemem lazım. Sonuna dek izlersem Gülersen video biter'in ne anlamı? Çünkü bunları gönderenler bildiğin şey yapıyordu böyle. Bildiğin normal bir video. Son üç saniyesinde sen anlat anlat de çıplak beyefendi çıkıyor. Artık sıkılmıştım. D M'de gönderemeyenler olduğu için Gmail'e geçtim. Sonra Gmail'de de bir bozukluklar oldu. İndiremiyordum, göremiyordum falan filan. Dedim seri bitti herhalde yani, yapacak bir şey yok. Kaldı böyle. En son aklıma Reddit geldi. Reddit sunucusu açtım bir tane. Tek amacı o yani. Yok topluluk oluşturmakmış, büyük Reddit topluluğu. Öyle, öyle bir amacı yok buranın. Tek amacı Gülersen video biter adlı seriye video. Burası tam mükemmel uyumlu bak. Hem gönderi onayı var yani. Birileri izliyor. Benim dört tane modum var şu an. Onlar izliyor. Onlar onaylıyor. Yani kesinlikle araya siyahi beyefendiler sızamaz. İmkansız. İmkanı yok. Ve post onaylı olduğu için açıklamaya koyacağım bu arada linkini, gidip siz de hani sana komik gelen ve beni güldürebileceğini düşündüğün bir şey varsa onu at oraya. Ha baktın ki video çıkmadı. Attığın şey. Lan neden çıkmadı falan diyorsundur. O videonun bana ulaşabilmesi için önce Hasan'ı güldürmen gerekiyor. <laughs> Ve Hasan tam bir eski Porçay izleyicisi. Geçen bir tane, geçen birini dokuz yüz doksan dokuz gün banlamış. Çocuk yazıyor, Porçay bile bu kadar banlamıyor. Yani kısacası Gülersen video biter yeniden doğdu. Ama artık üç gülme hakkım olacak. Acaba üç hakta ne olsun ya? Kanflix'te tuhaf bir herif var. Sahnede de öyle bir şey vardı. Çünkü farklı bir şey olmalı. Çok farklı üç tane herif koymalıyım böyle. Hatta üçü de farklı herif olmalı. Aynı herif değil. Ben ona sonradan karar veririm. Şimdi, şimdi gerek yok ona. Şimdiden beş bin dokuz yüz seksen yedi bin, bin Bakalım beş bin sekiz yüz, beş bin ana beş bin dokuz yüz seksen Kapatabilir miyim? beş bin dokuz yüz seksen yedi kişinin arasında en komik kim? Beni güldürmeyi kim başaracak? Önce Hasan'ı güldürmeniz gerekiyor söylediğim gibi. Ama dört tane mod var. Hani Hasan'ın gözüne takılmayıp mesela Batu'nun gözüne takılmış olabilir. Değişik. Kendi videolarında Fatih. Batu'nun <laughs> videolarında Fatih de.
Oyunu bu geri zekalı oyun. Ay bacı tavanda kaldık ya.
Ben değilim bu.
Allah Batu!
Ben değilim.
Batu!
Sen benim ya vurdun ya vurdun sen beni. Işınlıyor beni. Orospu'nun biri beni ış. Senin ben şerefini namusunu iki paralık edeyim. <laughs> Patlattı beni. Ben bu Ertuğ'un namusunu
Ya başlar başlamaz böyle bir şey gelmemesi lazımdı ya.
iki paralık etmez miyim şimdi ya? Bu s*** salak oyununu oynayan. Bok gibi oyun zaten. S*** oyun başından beri bug'a giriyorum. S*** Senin çekeceğim videonun da Gerizekalı!
<laughs> Al işte.
Gerizekalı! Hasan'ın da karısını s*** gözler önünde. Aptal! Ya vurmasana aptal Ertuğ! Ananın Efet!
Ben değilim. Ben değilim.
Aha! Vurdum.
<clears throat> Bu video e, kesinlikle ben değilim ve kesinlikle montaj olduğunu düşünüyorum. Yani biri A I, A I sesler var ya, yani şarkı söyletiyoruz. Bu da öyle bir şey yani. Ben Batu'nun videolarına hiçbir zaman gitmedim. A I kullanıyor lavuk. Abi hayır ya. Hayır bu, bu ne ya? Bu, bu niye en başta bir de? Ya en çok upvote alan fo- fotoğraf bu mu gerçek? Kubat otuz Şubat beni saniyeler içinde. Abi ben özellikle maymun ve sosisli videolarını onaylamayın dedim.
Kızını çok seviyor.
Modlarımı, modlarımı toplantıya çağıracağım şimdi. Abi burada kendimi Twitch yayında gibi hissediyorum ya. Modlar ikinci kuleyi vurun. Tamam izleyeceğiz mecbur.
Bu anneler için yavrularına bir yük değildir.
Amaç gülmemeye challenge.
Ağaçlar arasında çevik bir şekilde dolaşırken bile
Abi ben biliyordum. Ben buraya tırmandığım zaman bunun yaşanacağını biliyordum ama geri zekalı gibi gittim oraya tırmandım. Modlar bu videoyu yapanı yağlayın. <laughs> Çok güç, güç bende gibisi. Abi şaka. Kim onaylıyor lan bunları? Kim onaylıyor lan bunları? Kim? Ertuğrul. Evrim Ağacı sen bunu niye onayladın? Niye? Fatih abi. Hayır bu ben değilim ya. Aa! Yemin ediyorum artık olmadı bir şey kalmadı ya. Bu çocuk ben değil. Bu çocuk birazdan dalgasını koltuğa vuracağı için orayı gösteremeyeceğim. Büyük ihtimal kırmızı dolar, ihlal, ihtar her şeyi yedirecek bana. Vatanta evde. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. <laughs> What the fuck, niye böyle yürüyor bu ayı? Bir de hiç umurunda değil olay. Geçip gidiyor. Ha ses. Bak Vine Moving olsaydı güzel bir video olabilirdi ama Vine Moving ses efektsiz Bing Chilling bir içtir. Yapılmış en iyi çizim olabilir lan bu bana.
Yok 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 yoruldun. Sak sakınmaktan.
Bu videonun normal hali zaten komikti bir de. Ho, ho, hayır hayır hayır. İki hakkım kaldı, bunları böyle harcayamam. Yarım Hayat. Cumartesi yirmi iki yirmide. Yarım Hayat. Yerli dizi. Wow. Bunu hanginiz onayladı? Modlar yağlı. Ve ben. Dışarıda ben. Wow man. What the fuck? Ben buldu. Yemin ediyorum bu lan benim klavye. Değilmiş ama çok benziyor. Bak bu böyle.
Bu klavyeden dünyada sadece bende. Oğlum sen bu klavyeyle ne yaptın? Bir dakika, yorumları çok merak ediyorum. bin beş yüz saat lolcu klavye. Biraz pislenmiş sanki. Eşek. Klavyenin bir tozunu alsana. Klavyeyi temizlersem içinden çıkacakları çöpe ötme alanları bile kabul etmez. Direkt ateşe vermek gerekir. Öyle. Yani bu ilk defa benim şu üç tuşa basamayan klavyemin haline acıdım. <laughs> Helal olsun sana. Neden yemekte? Yemekte yüz dört. G L C. Neden uzun süredir gelmiyor? Çünkü yemekteyiz için bizim değişmemiz gerekiyor. Yani hemen bir hafta sonra çekseydik o videoyu aynı video olurdu. Yani aynı senaryo dönerdi büyük ihtimal. Çünkü yemekteyiz doğaçlama. Yani hiçbir senaryo yok ortada. Biz bir role giriyoruz ve o rolde oynuyoruz. Bir hafta sonra hemen çekseydik yine aynı şey olurdu büyük ihtimal. Ama şimdi bayağı geçti. Farklı bir şey çıkacağına inanıyorum ve mangal olacak. Şu salak bir video olacağını düşünüyorum.
Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim.
Bu video cheat abi ya. Bu video cheat. Bu, bu videoyu her gördüğümde otomatikman... Abi niye böyle bir video var?
Türkçe'de merhaba dem merhaba yani merhaba. Merhaba.
Bu çocuğun Türk olduğuna emin misiniz? Abi Azeri mi o? Hayır. Biliyordum. Baldiback yirmi sekiz saniye boyunca Can Foster'a zorbalık yapıyor.
Şehir değil, ilçe. Neresi burası?
Abi arkaya koyduğum müziğe bak ya.
Hangisi sağ hangisi sol?
Sen seni ilgilendirmiyor burası. Abi ben böyle bir adam değilim. Bu tamamen... <laughs> Ben galiba çok zorbayım ya. Abi bu herif çok komikti bu arada ya, şu adam. Böyle yürüyoruz her yer böyle köy gibi, bir random sokağın birinden şey çıktı böyle elektrikli scooterlı adam çıktı. Bu birine benziyor ama kime? Ben biliyorum da. Sonra sinirleniyor ya söyleyince. Valla adamı rahat bırakalım artık. Abi ben artık komik bir şey görmek istiyorum. Bu ne?
It starts with one.
Ne oldu şimdi az, az ne yaşandı şu an?
Merhaba.
Mod! Bunu kim onayladı? İdam masasında sallandıracak. Abi şu an kendimi gerçekten bir krallığın kurucusu gibi hissediyorum. Abi neden çok upvote olan... Bak dur! Bak. Abi bu ne? Bunu niye onayladın? Kaldır! Kaldır! Reddet, reddediyorum bu. Oh, wow, wow, yanlış bir hareket. Ya Hasan! Hasan sen bunu niye kabul ettin? Allah belanı vermesin be çocuk. The fuck? Artık sosisli ve maymun videoları görmek istemediğim için Reddit açtım. Bunu kim onayladı? Baldiback kendi kanalında, Vatan Taha'nın kanalı. Abi bak söylüyorum, ben değilim o, A I ile yapıyor ya, anlamıyorsunuz mu? Allah Allah.
Hello my friend.
Tamam bu, bu, bu biraz güzel olabilir. Ek ek gerek berek sempo. O ben söylüyorum. Jack Gyllenhaal da benim şarkıma dans ediyor. Ben artık komik bir şey görmek istiyorum ama.
Ben az önce su içen uçak mı izledim?
Evet sevgili izleyiciler, bugün Büyük Şoför'ü
Abi hayır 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 hayır. Bu videonun sonunda bir tanesi camdan aşağı düşüyor diye biliyorum. <laughs> İzlemek istemiyorum bu videoyu. Bir de gülücük koymuş. Ne bu, kanalıma ihtar attırmadan önceki son şeyin mi, anın mı? Bu ne oğlum? Fall Guys Speedrun mı? FETÖ'cüler LoL üstünden sohbet ediyormuş, konuşuyormuş, gördünüz mü onu? İnşallah Riot Games LoL konuşmalarının chat şeylerini vermez. Eğer eğer öyle yaparlarsa FETÖ'cülerden önce beni içeri alırlar. <laughs> Çünkü e, takımımdaki ve karşı takımdaki insanlara karşı biraz hakaretler etmiş olabilirim. İnsanlık dışı hakaret. Brookhaven'daki sevgilimden ayrıldım. Yapma! Yapma! Bu şarkı hiç hoş bir şarkı değil. Siyahi beyefendi mi çıkacak?
Erhan, ne kadar yakışıklısın Erhan. Erhan.
Bu tesadüf olabilir mi? İnsanın evrimi. Abi gerçekten gerçekten bu reklam çıktı mı benim ismimi yazınca ya? Ya YouTube niye böyle şeyler yap- İyi demiş Isaac Newton. Oh. Oo, Tesla sapladı. Einstein, what the... Başladık. Ben derinlere girdikçe komik şeyler gelmeye başladı. Niye en üstte mal mal şeyler var?
Ben tehlikede falan değilim.
Hayır ya. Azeri Breaking Bad olmaz abi.
Çok sigara içiyorsun dediler. Güldüm ve dedim ki, yüksek dağlar.
Wiz Khalifa mı demiş bu siz? Sir get down. <laughs> Bu videonun bana komik gelmesi tek sebebi aynısını yaşamış olmam ya. Büyük ihtimal yanlış emote atıyor burada. Şeyde G T A beş R P serverında şeyde bir tane Hintli geldi bana. Grand R P bilenler Hintli de olan. Bir tane Hintli geldi işte, çekti silahları, ellerini kaldır falan filan. Ben de o zaman yeni başlamıştım oyuna. Emote yerine açtım. Hands up yazdım yani, ellerini kaldırmak. Hiç gözükmüyordu böyle, yeni yükleniyordu server. Hands up'a bir tıkladım. Benim adam aynı böyle hareketler yapmaya başladı böyle. Hands up meğer dans ismiymiş. Böyle dans etmeye başladım. Karşımdaki adam güldü gitti, bıraktı gitti beni. Vatan Taha. Senin G A Y olduğunu biliyordum. Her sabah Fatih abi. Hayır ya. Hayır abi. Hayır abi. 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 Düşündünüz.
E ben çok yetenekliyim galiba.
Abi. Hiç dalga geçilecek bir an değil bir kere bu. Çok trajik bir an.
Mert, sen mi geldin?
Mert mi?
Yok ya, bu Mert değil.
Ben komedi kanalı değilim. Ay edite bak. Oyun oynuyorum. Bak korku ve komedi ne kadar ters değil mi?
Edite bak.
Gülenler oluyor, o da aramızdaki samimiyetten dolayı.
Edite bak.
Kompütörüme gay. Ha bunu gördüm zaten ama. Bu, bu videonun komik olmasının tek sebebi Azerice olması. Bunu hanginiz onayladı? Benim sevgilim onda on. Benim sevgilim on da...
Şakome'nin görünmez olduğunu sanıyor.
What you do? See? No one. I can literally go right into this police station and be an absolute.
Ya yapma. Abi son hakkım, hayır. Hayır. Hayır hayır, gülemem. Gülemem. Son hakkım değil mi lan benim? Bir kere daha gül. Bak her an şuna gülebilirim bak. Bir kere daha izlersen bunu gülerim. Abi iki yüz kırk bin Nokia ile çekilmiş bir video. Uf, hazır değilim. Hazır değilim. Hiç hazır değilim. Arkadaşımla konuşurken abisi içeriye girmiştir. Yapma. Yap. Hayır. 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 Say ladies first. What the fuck? Ne? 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 Ne?
Name is Walter Hartwell White.
White.
And I hate
Bunu hanginiz onayladı? Yemin ediyorum asacağım seni. Lan. Benden daha güzel yapmış. Ben thumbnail'e bunu koyayım o zaman artık. <laughs> Artık bunu kullanacağım. Resmi farklı kaydet.
Pasta.
Abi burada benim hiçbir suçum yok. Kadın patso değil mi? Pasta dedi bildiğin.
Ha, pasta olsun. Aynen.
Sabunum düştü mü? Lan! Bu hapishane banyosuna geçmiyor muydu bu olay? What the fuck?
Sabunum düştü.
Abi yutkunma, yutkunma şakası benim için counter ya. What the fuck? Adamı niye dövdü?
Bu şarkıda sözü edilen domdom kurşunu ne biliyor musunuz?
Ne?
Aha bu.
Ama abi ya.
Diyarbakır'a taşınıyorum arkadaşlar. Yani video ge- de gelmeyecek mi artık ya falan diyen olmuş da. Yani orada bize molotof atmazlarsa devam ederiz. Bir problem olmaz.
Abi niye bütün YouTuber'ların babası asker veya polis? Benim babam da özel harekat mesela. Çok ilginç. Bu evrenin gizli bir kuralı falan mı acaba? Sade olsun Selim Bey. Selim Bey. Ben bu arada eski harbi küçükken izliyordum. Selim Bey şu içerideki <laughs> kişileri dediği hiçbir şey dinlemiyor. Christian Bale ile Willem Dafoe'nin bir sahnesi var ya. İkisi konuşuyor. Şey, Christian Bale sürekli böyle kafasını sallıyor. Abi böyle dinliyor. Ondan sonra kafasına göre bir şeyler yapıyor. Her bölüm aynı ya. Gerçek Sisyphus mu? Evet, gerçek Sisyphus mu?
Merhaba, nasılsın? Burnun kapıya kız.
Abi yaptığı şakaya bak. Modlar evini bomba... Abi ayıp değil mi? Bir de maymunun en kötü. Bari şu versiyonu falan olaydım ya. Şu da olabilir. Bu da ama gidip en başa koymayı tercih ettim. Kendi kanalında Fatih Bey. Başka bir... Abi ben değilim, anlamıyor musun? A I o ya, Allah Allah.
Aramızdaki benzerliği yakalayabildim mi adam? Cingen Kasa Transport Transit nasıl şarkı söyleyebilir ya? Anladım, anladım. Bir daha da duymak istemiyorum. Abi Disney Plus bu arada yani gerçekten bok gibi. İlk çıktığında bir ay aldım. Böyle Family Guy izledim bir. Ondan sonra bir daha da almadım çünkü hiçbir şey yok içinde. Mal mal Marvel filmleri var. Zaten güzel olanları zamanında sinemada izledim. Yeni çıkanlar da bok gibi. Yani niye bomboş bir şey Disney Plus bence şu an. Hani son olaydan bağımsız. Son olayda zaten komple bitti benim için. Bir dakika, o Sagopa kaç mermi? Bu video beni derinden etkiledi. Bunu kim onayladı? Modlar! Pro X yapıcımı yağ bulayın. Artık bütün güç benim elimde.
Ryan Gosling.
Hayır, hayır, hayır.
Eğer sokakta böyle
Komik bir şey görmek istiyorum. Hayır, komik bir şey. Hayır, hayır. No. No. What the fuck? Hayır. Tamam, bu biraz iyiydi. Hayır. Hayır. What the fuck? Hayır. Hayır. Ağlayan karı falan çıkmayacak değil mi? Wow. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır.
Arkada oturursam ölecek miyim?
Hayır. Merhaba kardeşim. Komik.
Never ever have I changed on my.
Hayır. Ne? Abi internetim bir tık kötü. Bu arada kendim çektim. Gerçekten böyle oldu. Ne oluyor? Ne? Ne oluyor oğlum? Ben bu hareketi Speed'den önce yaptım. Bana geliyorlar diyorlar ki Speed özentisi. Ulan ben o hareketi yaptığımda Speed daha ünlü bile değildi. Ve ben de ünlü değildim. Öylesine zaten shitpost gibi atmıştım ben onu. Sonradan yerin altından çıkardılar onu. Abi bu video çok komik ya. Hayır ya. Bir de bu çocuk kuzeniymiş galiba Markiplier'ın. Daha da komik. Yani olayı öğrendikçe daha da komik oluyor.
İstiyorum. What the fuck?